Şekerim afiyet olsun. Teşekkür ederim. Gördüğün gibi ölenle ölünmüyor. Üzüldüm senin için. Genç yaşta ömrünü tüketeceksin, eve kapanacaksın diye ama... ...bak dışarıdasın, aramızdasın. Belki de böyle bir güzelliği yeniden aramıza kazandıran beyefendiye teşekkür etmeliyim. Fuat Tatarov. Polat Alemdar. Ee, eşin nasıl? İyi mi? Bu sıra aramız yok pek. Ya taktı burnumu yaptıracağım diye. İyi böyle dedim. Dinlemedi beni, gitti. Bakayım senin burnuna. Ha, bak seninki ne güzel. Natural. <laughs> Seninki de güzel. Şimdilik. Müsaadenle. Hemen geliyorum. Güzel misin şekerim? Burnum! Burnum! Pardon şekerim. Burnumu kırdınız. Korucunu ne yaptırırsın Fuat? Bir şey olmaz. Siz, siz ne yaptınız zannediyorsunuz? Bunun bedelini ödersiniz. Bozuk param var mı delikanlı? Var efendim. Sağ ol. Sen dışarıda bekle. Peki efendim. Dur ben bedelini ödeyeyim. Bak şekerim. Bir daha benim masamda birine dokunacağın zaman izin iste. Bu dokunacağın kadınsa aklından bile geçirme. Yoksa bedelini ödeyemezsin. Sağ efendim. Saan,